Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önümüzde üç adet kazı kazan var. Elmas Yedili, Milyonerler Kulübü ve Altın Gol. Kanalıma video yükleyeli dokuz gün oldu. dokuz gün içerisinde kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yapan bütün herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kazı kazan kazımaktaki amacım en büyük ikramiyeyi bulmak. Bu heyecanı birlikte bir adım ileriye götürecek bir seferliğine bundan önceki videolarımın altına yorum yapan arkadaşlara bu önümüzdeki kartlardan bir tanesini kazıyacağım. Çıkan en büyük ikramiye dört milyon. Çıktığı takdirde adına kazıdığım kişiyle beş yüz bin T L'sini paylaşacağım. Bu sadece bir seferliğine bir video olacak. Bu yayınlamış olduğum videodan önceki videoların altına yorum yapan arkadaşlar için geçerli. O arkadaşlar bu videonun altına bu üç karttan hangisini kazımamı istiyorsa o kartın ismini yazmaları yeterli. Ortalama elli civarında bir kazı kazan kazıyacağız arkadaşlar. Bunları bir temin etmem gerekiyor. Videoyu hazırlamam gerekiyor. Bunun için bir, bir iki güne ihtiyacım var. bir iki gün içerisinde bu videoyu hazırlayıp yayınlayacağım arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.